Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tam da mevsimi olan vişneli dondurma tarifimi paylaşacağım. Bu sıcak yaz günlerinde vişneli dondurma istedi çocuklarım. Ben de hemen çocuklarıma vişneli dondurma yaparken kanalımda sizlerle paylaşmak istedim. beş yüz gram kadar vişnem var. Vişnelerimi ben videoyu kısa tutmak adına önceden yıkadım, saplarını temizledim. Şimdi vişnelerimizin çekirdeklerini çıkaracağız. Şöyle vişnelerimizin saplarını kopardığımız yerden şöyle pipet yardımıyla vişnelerimizin çekirdeklerini çıkartıyoruz. Şöyle pipetimizi ileri doğru ittiğiniz zaman gördüğünüz gibi kolaylıkla çekirdeği çıkıyor. Bütün vişnelerimizi böyle pipet yardımıyla çekirdeklerini çıkartalım. Vişnelerimizi pipet yardımıyla çekirdeklerinden ayıkladık. Şöyle iki adet buzdolabı poşetimizi hazırlayalım. Dondurmamıza kıvam vermesi için hem de lezzetli olması için iki adet de muz kullanacağım. Ve buzdolabı poşetimizin içerisine dilimleyelim. Dilimleri halinde kestik. Şöyle buzdolabı poşetimizin ağzını bağlıyoruz. Ve ardından vişnelerimizi de buzdolabı poşetine aktaralım. Vişnemizin de ağzını sıkıca kapatalım. Vişneyle muzumuzu derin dondurucumuza kaldırıyoruz. Donmasını bekliyoruz. Muzumuz, vişnemizi derin dondurucudan çıkardık. Şimdi mutfak robotumuzdan geçireceğiz. Ve mutfak robotumuzu aldık. İçerisine dondurucudan çıkarmış olduğumuz muzları ilave edelim. Dondurucudan çıkarmış olduğumuz vişnelerimizi mutfak robotumuza aktaralım. Ardından içerisine bir su bardağı dolusu toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamızı ilave edelim. Ben vanilyayı çok yakıştırıyorum aroma vermesi adına. Bütün dondurmalarıma kullanırım. Siz dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Bu malzemelerimizi robottan geçirelim. Kapağımızı açalım ve içerisine yarım limon suyumuzu ilave edelim. Ve ardından iki yüz milim çiğ kremamızı ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi robottan geçirelim. Mutfak robotumuzun kapağını açalım. Görüntüsünü görüyorsunuz, muhteşem. Ve hazırlamış olduğumuz vişneli dondurmamızı saklama kabımıza aktarıyoruz. Kıvamı, rengi muhteşem oluyor. Ve dondurmamızı şöyle kaşık yardımıyla üzerini düzlüyoruz. Çok önemli püf noktası. Dondurmanızı çok lezzetli, kaymak tadında olmasını istiyorsanız mutlaka beş kez blenderdan geçireceğiz. Asla buz parçaları olmuyor. Harika, lezzetli bir dondurma olacak. Şimdi dondurmamızı derin dondurucumuza kaldırıyoruz. iki saat derin dondurucuda bekletiyoruz. Dondurmamızı derin dondurucudan çıkardık. Tam iki saattir derin dondurucuda bekliyor. Şöyle kenarları katı bir kıvam oluyor. Kenarlarından şöyle gördüğünüz gibi buzlanma yapıyor. Orta kısmı sulu oluyor. Vişneli dondurmamızı beş dakika blenderdan geçirelim.
Bu kadar yeterli olacaktır. beş dakikadır blenderdan geçiriyoruz. Şöyle kaşığımızla düzleyelim. Vişneli dondurmamızı tekrar derin dondurucumuza kaldırıyoruz. iki saat derin dondurucumuzda bekletiyoruz. iki saatimizi daha geride bıraktık. Vişneli dondurmamızı derin dondurucumuzdan çıkardık. Şimdi beş dakika blenderdan geçiriyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Kaşığımızla tekrar düzlüyoruz. Tekrar dondurmamızı derin dondurucumuza kaldırıyoruz. iki saat dondurucuda bekletiyoruz. iki saatimizi daha geride bıraktık. Vişneli dondurmamızı derin dondurucudan çıkardık. Tekrar beş dakika blenderdan geçiriyoruz. beş dakikadır blenderdan geçiriyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Artık bu aşamada dondurmamızı üç kere blenderdan geçirdiğimiz için dondurmamıza gördüğünüz gibi buzlanmalar gidiyor. Çok güzel bir kıvam aldı. Artık büyük kapta devam etmemize gerek yok. Şöyle küçük saklama kabımıza aktarıyoruz. Kıvamını görüyorsunuz. üç kez blenderdan geçirdik. Harika kıvamı, rengi muhteşem oldu. Vişneli dondurma sevenler buna bayılacak. Dışarıdaki aldığınız kutu dondurmalardan on kat daha lezzetli ve güzel oluyor. Şöyle kaşığımızla düzlüyoruz. Toplamda üç kez blenderdan geçirdik ama iki kez daha geçireceğiz. Toplamda beş kez blenderdan geçirmemiz lazım. Çok güzel bir dondurma elde etmek istiyorsanız. Videoyu kısa tutmak adına diğer iki çekimi göstermeyeceğim. iki kez daha iki saat arayla blenderdan geçirelim. Dondurmamızı derin dondurucumuza kaldırıyoruz. iki saatimizi daha geride bıraktık ve toplamda ben beş kez blenderdan geçirdim. Bunu buzlanmaması için yapıyoruz. Çok güzel kaymak tadında bir vişneli dondurma yaptık. Verdiğim tarifi birebir uygularsanız harika bir vişneli dondurma elde edersiniz. Tamamen katkısız, yoğun vişne aromasıyla, rengi ve dokusuyla mükemmel bir vişneli dondurma yaptık. Malzemeleri çok basit, yapımı o kadar da kolay ve lezzetli oluyor. Bu dondurmaya bayılacaksınız. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Ben şöyle külahlarımı hazırladım. Dilerseniz külahta, dilerseniz kaselerde tüketebilirsiniz. Kıvamını şöyle yakından gösteriyorum. Harika bir dondurma elde ettik. Vişneli dondurmamız nefis oldu. Şöyle bir külahımızı daha alıyoruz. Dondurma kaşığımızı suya batırdık. Şöyle dilerseniz de kuplarda tercih edebilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz kıvamı muhteşem oluyor. Şöyle sunum yaparken tamamen görsel amaçlı. Şöyle kenarlarına vişnelerimizi koyalım.
Harika, çok lezzetli, güzel vişneli dondurmalar yaptık. Tarifimi birebir uygularsanız siz de böyle harika, nefis, çok pratik, lezzetli evde vişneli dondurma yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.